Bilecik İnhisar Samru Köyü 4750 metrekare. Yanında bir ev var. Bakın arabamız içine kadar giriyor. Araba içinde şu an arazinin. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde böyle içinde incir ağacı var. Ayva var. Dut var. Ahududu var. Günnap var. Günnap ağacı. Bakın burada da bir ev var. Gördüğünüz gibi yanında hemen üst tarafında bir evde karşısında var. Şu şekilde. Evet, şu an görüyorsunuz bu şekilde iki yola cepheli. Şöyle iki yola cepheli. Aşağısı köye giden yol. Burası ara yol. Arabamız içinde görüyorsunuz. Yer böyle.
Abi şu anda orada öyle bir
Araba içine kadar giriyor gördüğünüz gibi.
ben oradan ya. Evet. Yani bir milyon. Abi gittiğimiz
Evet, araba içine kadar giriyor.
yani abi ya şu an Bilecik tapularını bile bulamıyorum.
Elektrik yanında. Zaten evler var yanında. Şu şekilde. Yani elektrik su sorunu yok.
Güzel bir ama Bilecik İnhisar Samru abi.
Kadastro yolun kenarı, iki yolun köşesi böyle.
2275 metrekare.
Araba içinde görüyorsunuz. Burası ana yol.
Kadastro yola bir parçalama yolda açılabilir.
Şöyle.
Sınırı olmaz. Kimseyle iş olmaz orada.
Bu köy yolu, bu yol köye çıkıyor buradan da. Bu şekilde.
Vallahi kartal yuvası gibi yer abi. Öyle.